Başkan bizim başkan, en büyük başkan bizim başkan.
2021-2022 Nevşehir 1. Amatör Futbol Ligi Nazmi Orhan sezonunun şampiyonu Yazıhöyük Spor Kupasını aldı. Derinkuyu Gücü Spor Kulübü ile çekişmeli bir mücadele sonucu rakibini 4-2'lik bir skorla yenen Yazıhöyük Spor, taraftarlarının yoğun ilgi ve sevinciyle şampiyonluk kupasını Yazıhöyük Belediye Başkanı Cengiz Çavdar'ın takdimiyle aldı.
Hadi lan bir de şampiyonluk koşusu yapın hadi. Burada 5. gol hadi lan.